Niçin tahtalar bu kadar önemli?
Neden? Çünkü e, bizim e, cross kontaminasyon dediğimiz, yani bir yerden bir yere rahatlıkla geçebilecek e, bazı sorunlarla karşı karşıya ka- karşılaştığımızı biliyoruz. Burada sebze ve meyve doğrayabilirsiniz. Ondan sonra lütfen bunu doğradıktan sonra burada tekrar et ve et ürünleriyle ilgili herhangi bir işlem yapmayınız.
Neden?
Veya tersi, ilk önce et ve et ürünleriyle ilgili bir doğrama yapabilirsiniz. İşte bir parça eti küçük küçük parçalara ayırabilirsiniz. Ve çiğ et tabii bu. Bunu kaldırdıktan sonra da belki sadece suyla temizleyerek, temizlediğinizi düşünerek, ki temizleme, bizim bahsettiğimiz temizleme bu temizleme değil. Mutlaka çok iyi bir e, sıvı sabunla çok çok iyi temizlenmiş. Hatta mümkünse de bu şeylerin şöyle arka taraflarındaki sert kısımlarla temizlenerek kurutulduktan sonra diğer e, e, yiyeceklerimizi buralarda kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü ette olabilen veya sebze veya meyve, meyvede tarladan gelebilen bir takım şeyler, e, mikroplar olabilir, taşı olabilir, toprağı olabilir. Dolayısıyla diğer e, besinlerimize de rahatlıkla geçebilir. Hatta mikrop, evet, mutlaka ve mutlaka çok iyi bir defa e, et temizliyorsak, et parçalıyorsak arkasından çok iyi bir temizlik yapmalı.
Tahtaları ayıracağız.
Ondan sonra başka bir işlemde kullanmalıyız. Keza en önemli sorunlardan bıçak çok önemlidir.
Neden?
Eti parçaladığımız bıçakla e, döneriz. Zaman zaman buna dikkat etmeyiz, değil mi? Sebze ve meyveleri de hatta aynı tahtada veya farklı tahtada, farklı tahta değiştir kullanabilirsiniz. Çok iyi bir yıkama yapabilirsiniz. Ama bıçağınızda aynı temizliği yapmamış olabilirsiniz. Dolayısıyla bu bıçaktaki olası mikroplar da gene e, bizim diğer e, besinimize rahatlıkla geçebilir ve e, insan sağlığı açısından zararlı bir e, noktaya gelebilir.
Çoğumuz şöyle yapıyor. Şimdi burada bakın minik minik lekeler var.
Evet, evet, şurada kalıntılar var.
Görüyorsunuz değil mi? Bıçak kalıntılar var.
Evet, evet.
Şimdi bunda et doğradık diyelim. Hemen şöyle suyun altına bir geçiriveriyoruz şunu. Suyun altında bizim gözle gördüğümüz kısmı, bıçak da dahil, ne olacak? Suyun altına tuttunuz mu temizleniyor gibi görünüyor. Ama bu yeterli mi? Her seferinde sıvı sabun kullanmalı mıyız?
Kesinlikle her farklı besinin hazırlanmasında gerek tabak, gerek bıçak veya başka malzemeleri mutlaka çok iyi yıkamamız bir şart. Hatta zaman zaman şöyle bir şeyler yaparız. Bakın burada lütfen bu tür işleri yaparken de bir et hazırlığından sebzeye geçeceksiniz. Dolayısıyla sebze hazırlığına geçerken bunu yıkadınız, tabağı yıkadınız, güzelce de yıkadınız. Bıçağı yıkadınız, çok da güzel yıkadınız. Ama lütfen ellerinizi de yıkayın.